Sıra değerlendirme testi 14'te hemen çözümlerimize başlayalım. Yukarıda verilen terazi dengede olduğuna göre x'in değeri kaçtır demiş. Demek ki bakın arkadaşlar, buradaki bu sol kefedeki 3 üzeri 12 üslü ifadesi ile 81 üzeri x üslü ifadesi birbirine eşitmiş. Şimdi üssün üstünden ne öğrendik? Bakın ortak tabanda yazabiliyorum değil mi? 81 ne demektir aslında? 3 üzeri 4 demektir. Bir de üstümde x var. Üssün üstü var gördüğünüz gibi. 4 kere x'ten 3 üzeri 4x olur bu. 3 üzeri 4x oldu. 3 üzeri 4x neye eşitmiş? 3 üzeri 12'ye eşitmiş. 4, yani şimdi tabanlar eşit olduğuna göre kuvvetler de eşit olmalı. 4 kere x 12 ise 4 kere 3 12'dir. Demek ki x'imiz 3 olması gerekiyor. Evet, geldik ikinci sorumuza. Bir masa üzerine konulan özdeş kare prizmanın yüksekliği bir taban ayrıtının 9 katıdır. Tamam. Kare prizmanın bir taban ayrıtı 3 üzeri eksi 2 birim olduğuna göre A noktasının yerden yüksekliği birim cinsinden aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kare prizmanın bir taban ayrıtı. Şimdi kare prizmada dediğine göre bildiğiniz gibi bu prizmalar taban şekline göre isimlendirilir. Kare prizma dediğine göre taban ayrıtı kare. Demek ki şuralar 3 üzeri eksi 2 birimmiş. Tamam mı? Tamam. Bir masa üzerine konulan özdeş kare prizmanın yüksekliği de, bakın bu yüksekliği de bir taban ayrıtının 9 katıdır. Yani 3 üzeri eksi 2'yi 9 ile çarpmam gerekiyor. Şimdi 3 üzeri eksi 2 ne demek? 1 bölü 3'ün karesi. Yani 1 bölü 9 demek. 1 bölü 9'a 9'u çarparsak ne yapar? 9 kere 1 9, 9 kere 1 9. 9 bölü 9'dan 1 yapar. Demek ki buranın yüksekliği de 1 birimmiş. Tamam. Bana ne diyor? A'nın yerden yüksekliği birim cinsinden ne kadardır diye bana soruyor. Şimdi bir kere A buradan buraya kadar yüksekliği var. Yani 1 birim. Daha sonrasında buraya kadarlık bir yükseklik var. O da 3 üzeri eksi 2 yani 1 artı 1 bölü 9 artı bir de buradan buranın yüksekliği var. 71 bölü 9. Şimdi önce bu ikisini toplayalım. 72 bölü 9. 9 kere 8 72'dir. Demek ki bunun cevabı 8. Bu ikisi 8 yaptı. Bir de bu var. 9 birimdir A noktasının yerden yüksekliği.
Evet, geldik 3. soruya. Bilgisayar ekranında verilen üsmatik oyununda üçgen ve kare sembolleri yerine sırasıyla gelen sayılarla üslü ifadeler oluşturulacakmış. Buna göre oluşturulan üslü sayı aşağıdakilerden hangisine eşit olamaz demiş. Şimdi gördüğünüz gibi üssün üssü var değil mi? Şimdi 2 üzeri 2 üzeri örneğin eksi 2 geldi diyelim ki kare yerine. Eksi 2 geldi. Buradan 2 gelirse bak şimdi 2 gelirse 2 üzeri eksi 4. 3 gelirse 2 üzeri eksi 6. 4 gelirse 2 üzeri eksi 8. 5 gelirse 2 üzeri eksi 10 olur. Tamam mı? Şimdi bakalım bunlardan biri var mı burada? Ya da şunları 2'ye göre düzenleyelim. Bak daha pratik bir yol geldi aklıma. Bunları 2'ye göre düzenleyelim. Şu iki sayıların çarpımından hangisini elde edemem diye bakalım. Şimdi bu ne? 2 üzeri 2'dir. 2 üzeri 2'nin eksi 4. kuvveti 2 üzeri eksi 8 yapar. Bak eksi 8 burada var. O zaman demek ki bunu elde ederim. Şimdi 16 ne? 2 üzeri 4. 2 üzeri 4'ün eksi 5. kuvveti 2 üzeri eksi 20 yapar. Eksi 20 elde edebilir miyim? Evet, nasıl? Buradan 10 gelir, buradan 2 gelir. Çarpımları eksi 20 olur. Bu da olur. 32 nedir? 2 üzeri 5'tir. 2 üzeri 5'in eksi 5. kuvveti. 2 üzeri eksi 25 yapar. Eksi 25 elde edebilir miyim diye bakıyorum. Eksi 25 elde edemiyorum. Demek ki bu olamaz. Buna bakalım. 2 üzeri bu nedir? 2 üzeri 6'dır. 2 üzeri 6'nın eksi 5. kuvveti yani 2 üzeri eksi 30 yapar. Bu da nasıl bulunur? 10 kere eksi 30'la bu bulunur diyoruz. Evet, geldik dördüncü soruya. Bakın bu şemalar çok kullanılıyor. Yani size aslında yukarıda bir ifade veriyor. Bir sistematik veriyor. Bunun ne işe yaradığını gösteriyor. Bak yukarıda verilen geometrik şekillerle bir işlem sistematiği oluşturulmuş. Bak kare olduğu için içindekinin karesini, küp olduğu için içindekinin kübünü alıyor. Şimdi bu ne? Eksi 5. Eksi 5'in kübü çarpı 4'ün karesi. Eksi 5'in kübü. Şimdi bir kere cevabımız negatif olacak. Neden? Eksi var, tek var. Negatif çıkacak. Eksi 125 çarpı 4'ün karesi ne? 16. 125 ile 16'yı çarparsak ne yapar? Şimdi 4 tane 125 ne yapar? 500 yapar. 500 ile 4'ü çarp 2000 yapar. Demek ki cevabımız eksi 2000 olur. Evet, geldik 5. soruya.
Hazırlanan bir bilgisayar programı sisteme girilen her kelime için bir üslü ifade oluşturmaktadır. Kelimede kullanılan her büyük harf artı 1 olarak değerlendirilip toplamı tabana yazılırken her küçük harf eksi 1 olarak değerlendirilip toplamı kuvvete yazılıyor ve böylelikle kelimenin değeri hesaplanıyor. Buna yönelik bir uygulama yandaki görselde verilmiştir. Örneğin kelime bakın Fatih. Şimdi F büyük harf artı 1, eksi 1, eksi 1, eksi 1, artı 1. Şimdi artı 1 ile artı 1 yani pozitifleri topluyoruz. Büyük harfleri taban. Üstleri topluyoruz. Yani eksileri topluyoruz, üstleri yazıyoruz. Şimdi buna göre sisteme giren mav, ilk ve prova kelimelerin değeri toplamı kaçtır demiş. Şimdi bir kere bu artı 1, eksi 1, artı 1 olacak. Artı 2 üzeri eksi 1 olacak bu. Artı. Şimdi ilk dediği için artı 1, eksi 1, eksi 1 olacak. 1 üzeri eksi 2 olacak. Artı, artı 1, artı 1. Yani artı 2 üzeri 1, 2, 3, eksi 3 olarak bunun değerini hesaplayacağız. Ne yaptım? Büyük harflere artı verip tabana yazdım. Küçük harflere eksi verip toplamını kuvvete yazdım. Gördüğün gibi 1, 2, 3, pardon 1, 2 tane büyük harf var. Toplam artı 2 tabana yazdım. 1, 2, 3, eksi 3 kuvvete yazdım. Şimdi bakın 2 üzeri eksi 1 demek 1 bölü 2 demekti. Takla attı. Artı 1 üzeri eksi 2 ne demek? 1 bölü 1'in karesi ki bu da 1 yapar zaten. Artı bakın bu da 1 bölü 2'nin kübü yani 8 yapar. Şimdi toplayalım. Bu arada 1'in karesi yani 12 gibi anlaşılmasın. Bunu toplayalım. 1 bölü 2 ile 1'i toplarsak hızlıca şunu sil. 2 kere 1 2, 1 daha 3 bölü 2 artı 1 bölü 8. Bunu 4 ile genişlet. 12 bölü 8 artı 1 bölü 8 toplam 13 bölü 8 yapar. Bu kelimelerin değeri. Evet, geldik 6. ve son sorumuza. Fotoğraflarını arşivlemek isteyen Kemal bilgisayarındaki klasörler oluşturarak görseldeki gibi 1'den 12'ye kadar numaralandırıyor. Kemal daha sonra tamamen boş olan bu klasörlerin içine klasör numarasının karesi kadar fotoğraf koyuyor. Son durumda ise Kemal bu klasörlerden ikisini yanlışlıkla siliyormuş. Silinen iki klasördeki fotoğraf sayılarının oranı 1 bölü 4 olduğuna göre silinen klasörlerdeki fotoğraf sayıları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi örneğin buna 1, örneğin buna 4. Şu turuncuyu değiştirelim.
Yapalım. Mavi yapalım. Örneğin bunda 1, örneğin bunda 4, örneğin bunda 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81, 100, 121 ve 144 fotoğraf var. Şimdi silinen iki klasörden oranı 1 bölü 4'müş. Şimdi 1 bölü 4 ise örneğin bakın birinci klasörle ikinci klasörü silmiş olabilir. Tamam mı? Yani fotoğraf sayıları toplamı en az 5 olabilir diyoruz. Niye? Oranlandığında örneğin şuradan farklı renk seçelim. Örneğin birinci klasör ve ikinci klasörü sildi. Birinci klasörde bir fotoğraf, ikinci klasörde 2'nin karesinden 4 fotoğraf var. Toplam 5 fotoğraf. Yani en az 5, toplam en az 5'tir. Doğru. Şimdi fotoğraf sayıları toplamı en fazla 180'dir demiş. Şimdi en fazla 180'dir diyor. Şimdi 180 olması için bakın bu ikisinin toplamı 5. Yani 5'in katı 36. Yani bunu 36 ile genişletelim. 1 kere 36 36 bölü 36 ile 4'ü çarpalım 144. Şimdi 144 ile 36 numaralı klasörler silinirse oran 1 bölü 4 olur. Bakın 36 bölü 144'ten en fazla bu olur. Hocam bunu nasıl yaptın diye sorarsanız şöyle düşündüm. Şimdi en az 1 ve 4 oluyor ya. Yani en az bir kere 5'in katı. Şimdi 180 5'in 36 katıdır. O zaman bunu 36 ile genişlettim ki 180'e tekabül etsin. O zaman ne oldu? 36 bölü 144 var mı? Var. O zaman en fazla 180. Sonra fotoğraf sayıları 80 olabilir diyor. Şimdi 80 olabilir mi diye bakacağım. 1, 4 daha yine bakın. 1, 4 daha 5. Yani en az bir kere 5 olmalı orandan geldiği için. En az 5 olmalı. Şimdi 5'in katı 80 olması için kaçla çarpmam lazım? 16 ile. 1 bölü 4'ü 16 ile genişletelim. 16 kere 1 16, 4 kere 16 64. Bak toplamı 80 yapıyor. O yüzden 5'e böldüm. Toplamı 80 yapıyor. 16 var mı? Var. 64 var mı? Var. O zaman bak olabilir. Evet. 60 olabilir mi bakalım. Ne dedik? 1 bölü 4. Şimdi 1 bölü 4 ya toplamları en az 5. Şimdi 60 olabilmesi için toplarım bak topladım 5. 60 olabilmesi için bunun 12 katı lazım bana. O zaman bunun 12 katını alalım. 12 bölü 48. 12 de yok. 48 klasörleri de yok. Bu yüzden 60 olamaz diyeceğim. Şu D şıkkında biraz daha anlamış olursunuz. İsterseniz bir daha 80'i yapayım. Şimdi diyorum ki oran 1 bölü 4. Şimdi en az 1 bölü 4 ya, yani şununla şu en az. Topladım mesela 5 olabilir. Şimdi 80 olması için bunun bana 16 katı lazım. O zaman şunun 16 katını almam lazım. Niye? 5 neydi? Bu ikisinin toplamı. 80 olması için bu ikisinin toplamı 16 katı lazım. O zaman bunu 16 ile genişleteyim kesri.
16 ile genişlettim. 16 bölü 64 toplamı 80 yapıyor. Ve burada da var. O yüzden olabilir. Bu şekilde tüm şıklara bakarsak güzel bir çözüm elde ederiz. Evet, bir sonraki videomuzda üslü ifadelerle çarpma işlemini işleyeceğiz. Video ile ilgili görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Hepinize başarılar dilerim.